Merhabalar arkadaşlar. Harika bir soğuk kahve tarifiyle geldim. Şöyle yakından da kıvamını size göstereyim. Köpük köpük, dondurmalı, buzlu, bol kahveli soğuk kahve tarifi vereceğim. İnşallah sizler de deneyip beğenirsiniz. Soğuk kahvem için bir buçuk tatlı kaşığı granül kahve kullanacağım. Yani bu bir kişilik ölçü. Kendinize göre çoğaltırsınız bu ölçüde. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı granül kahve. Filtre kahveyle olmaz. Çırparak eriteceğiz sıcak suyla birlikte. Bir yemek kaşığı kadar pudra şekerim var. Pudra şekerinin kendine has bir yapısı ve kokusu olduğu için, içinde vanilya da olduğu için pudra şekeriyle çok daha güzel oluyor. Hem kıvamı hem de lezzeti, kokusu. Şöyle çok dikkatlice kaynar su ekliyorum. Bunu çok dikkatli eklemeniz gerekiyor. Çok fazla eklerseniz o istediğiniz köpük köpük kıvama gelmez kahveniz. Ne kadar diyeyim? Hani çay bardağının dibi kadar diyeyim yani. Şimdi bu üçünü uzun uzun çırpacağım. Bir on dakika kadar sabredip çırparsanız o istediğiniz kıvama gelecek. Rengi de açılacak. Böyle köpüksü bir kıvam alacak. beş dakikadır çırpıyorum arkadaşlar. Henüz kıvamı istediğim gibi olmadı. Size de göstermek istedim. Bir beş dakika sonra böyle krema gibi oldu ama bir beş altı dakika daha çırpacağım. Köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Evet, on on beş dakika arası çırptım. Tam olarak istediğim kıvam bu. Şöyle göstereyim. Bakın krem şanti kıvamını aldı. Kahve, pudra şekeri ve kaynamış su biraz. Bu kıvamı alana kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Burada biraz sabırlı olmak gerekiyor. Şimdi soğuk kahvemi hazırlayacağım. Ben böyle büyük bir kupa kullanıyorum. üç parça buzum var. Siz dilediğiniz gibi çok daha buzlu seviyorsanız daha fazla koyarsınız ama tadını da bozar tabii eridikçe. üç parça buz koydum ben. Çikolata sosum vardı evde. Şöyle çikolata sosumla bardağımı süslüyorum. Burada artık sizin evinizde ne varsa karamel sos da olabilir, çilek sos bile olabilir. Daha sonra bu hazırladığım köpüklü kahve karışımından şöyle iki kaşık kadar koydum. Üzerine yine koyacağız. Soğuk süt ekliyorum birazcık. Birazcık Maraş dondurması koyacağım. Krem şantiyle de olur ama bence dondurmayla çok daha güzel oluyor. Hem de daha soğuk oluyor. Şöyle iki yemek kaşığı kadar. Evde bu vardı. Normal vanilyalı herhangi bir dondurma da olur. Birazcık daha soğuk süt ekleyeceğim. Kahveli karışımı ekliyorum. Şöyle göstereyim. Nefis soğuk kahvem hazır arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Pipetle karıştıracağım. İnşallah sizler de deneyip beğenirsiniz.